Herkese merhabalar. Bu bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümümüzde e, sizlerle bir web sitesini paylaşacağım arkadaşlar. Bir önceki bölümümüzde role promptinglerden bahsetmiştik. E, bu Awesome ChatGPT e, web sitesi direkt olarak Awesome ChatGPT Prompts diye araştırmanız durumunda burada şu şekilde gözükecektir web sitesi. E, bu web sitesinden e, yazı ile ilgili, müzikle ilgili, pazarlama ile ilgili, sağlıkla ilgili, oyunla ilgili, eğlence, eğitim veyahut da yemek yapma ile ilgili, hatta kod yazma ile ilgili e, farklı e, promptlara erişebilirsiniz. Gelin şöyle hemen kısaca bir göz atalım. E, örneğin aşağıdaki X ürün tanıtımını aşağıdaki avantajlarla yapan ve aşağıdakilere <laughs> sahip olan ürün adı için bir hoş geldiniz e-postası yazın. Normalde bunların hepsi aslında İngilizce gördüğünüz gibi. Yani aslında burada e, bu promptları sadece Türkçe olarak değil, e, aslında İngilizce olarak kullanabilirsiniz. E, onun da dışında sayfayı Türkçe çevir seçeneğini tıklayarak bütün promptlara e, Türkçe olarak da ulaşabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi pazarlama ile ilgili bir indirim veya teklif e-postası yaz, bir tatil özel gün e-postası yaz, e, bir ürün açıklaması yaz, generate a multiple sentence paragraph, e, birden fazla e, cümlelik e, aşağıdaki anahtar kelimeler için birden çok cümlelik bir paragraf ürün açıklaması oluştur. Buraya ürün e, ürününüzün açıklamalarını yazmanız gerekir. E, sadece pazarlama ile ilgili değil, örneğin e, acil müdahale uzmanı olarak harekete geçmek. E, burada ilk yardım trafiğim veya ev kazası acil müdahale kriz uzmanım olarak hareket etmeni istiyorum. Bir trafik veya ev kazası acil müdahale kriz durumunu anlatacağım ve bununla nasıl başa çıkılacağı konusunda tavsiyelerde bulunacaksın. Gördüğünüz gibi aslında biraz R G C prompting'e benziyor, rol veriyor, e, amacımızı söylüyor. E, daha sonra da küçük çocuğum biraz çamaşır suyu içti ve ne yapacağımdan emin değilim gibi bir e, prompt da kullanabilirsiniz. E, bu web sitesinin e, bu web sitesinden olabildiğince faydalanabilirsiniz. E, bu e, dersimizin etkinliği olarak sizlere e, bunu e, görev olarak vermek istiyorum. E, bu web sitesine girip buradaki promptları bir incelemenizi e, tavsiye ederim mutlaka. E, Google e, reklam başlığı yazmak, e, bir kod ile ilgili mesela e, bir front-end developer olarak e, davranmanı istiyorum. E, şu tool'larla ilgili e, Create React App, Yarn, Ant Design gibi e, E, yeteneklerin var ve e, bu dosyaları e, birleştirmen gerekiyor. Task'ini, yani görevini söylüyor. Herhangi bir açıklama yazmasını istemiyor ve sadece e, create Pokemon, Pokemon e, uygulaması oluştur diyor ve e, Poke A P I ile de bunu endpointlerini birleştirmesini söylüyor. E, bu şekilde kategorilerine buradan e, ulaşabilirsiniz ve dilediğiniz kategoriyle ilgili e, farklı farklı sonuçlara, promptlara ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi hepsi act as, act as, yani bu şekilde hareket et, bu şekilde davran. Yani role prompting aslında. E, bunun yanında zaten sizlerle paylaşacağım e, kendi oluşturduğum Notion template, e, bir Notion web sitesi. Burada da e, ilerleyen bölümlerde zaten e, asistan G P T'lerle ilgili e, ve onun dışında da ufak bir prompt kütüphanesi oluşturduk burada. E, benzeşimler yapma, herhangi bir şeyi geliştirme, e, verimlilikle ilgili promptlar, örneğin hukuki yol araştırma ile ilgili promptlara e, buradan ulaşabileceksiniz. E, gördüğünüz gibi burada bir formülü var, prompt'u var, sonra örnek bir prompt'u var. Daha sonra da örnekler var. Örneğin komşumun ağacı benim mülküme düşerek zarara neden oldu. Hangi hukuki yolları izleyebilirim? Ee, ön planı oluşturma olabilir. Gördüğünüz gibi bu şekilde burada da promptlar ve formülleriyle, örnekleriyle birlikte mevcut olacak. Ee, iyi seyirler dilerim. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere.